Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz gelişme çağında olduğumuz için protein tüketmeliyiz ve sebze ve meyvelerden de vitamin toplamalıyız. Ve enerjimiz olsun diye de azıcık veya yeterli olduğu kadarıyla karbonhidrat tüketebiliriz. Hadi gelin bakalım menümüzde bugün neler var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sağlıklı bir tane menü hazırladım. Balık, makarna. Ben makarna olarak boncuk makarnaları her zaman daha çok tercih ediyorum ama bu konuda yine de siz bilirsiniz makarna konusunda. Ondan sonra ekmek var menümde. Ve salata var. Belki salatanın yanında acıcık brokoli de alabiliriz ama o da tercih edilir.
Ben çok acıktım.
Ama isterseniz salata da alabilirsiniz. Bir de yemekten sonrası sütlaç var.
Evet Ecem Hanımcığım, sizin de salata aldığınızı görelim.
<laughs> Tamam. Evet, salatamı koydum. Evet, salatam da burada. <laughs> Evet, şimdilik bay bay. Görüşürüz.